Merhaba arkadaşlar, bugün size MTA Samp'ta rol nasıl editlenir kısaca onu göstermeye çalışacağım. Önce MTA klasörün içinden SS mod yazarak aldığımız rolü, bir de F9'a basarak aldığımız rolü yapıştıracağımız bir görüntü lazım. İki görüntüyü aldıktan sonra, yani daha fazla da olur, Photoshop uygulamamızı açıyoruz. Bu ikisini de içine sürüklüyoruz böyle basit bir şekilde. Daha sonrasında ilk olarak rol metninin olduğu ekran görüntüsünü sol taraftaki en baştaki kırpma aracıyla kırpıyoruz. CTRL C'ye basarak kopyalıyoruz. Ardından rolün arka planına, yani rol metninin üzerinde olacağı yere CTRL V'ye basarak yapıştırıyoruz. Metin buraya geldikten sonra istediğiniz gibi nereye yazacağınızı ya da metnin nerede olacağını kendiniz buradan taşıma aracıyla sürükleyerek böyle yapabilirsiniz. Şimdi geldikten sonra CTRL V ile yapıştırdıktan sonra sağ tarafı katman yerlerine katman 1 şeklinde bir görüntünün olduğu yer gelecek. Karıştırma seçeneklerine girip sağ tıklıyoruz. Bu katman renginin arka planını, siyahlığını almak için bunu hafifçe sürüklüyoruz. Yani bir en iyisi. Çok yaparsanız şöyle gördüğünüz gibi yazılar kayıyor. Bir her zaman iyidir. Bu arka planı aldıktan sonra katman 1'in üstüne bir kere tıklıyoruz. CTRL J yaparak katmanı kopyalıyoruz. Sonra iki katmanı seçip katmanı birleştir diyoruz. Daha sonrasında da MTA'da normal yazı fontu olduğu gibi yapmak için arkasına kontur atıyoruz. İsterseniz 2 yaparsınız, isterseniz 3 yaparsınız. O size kalmış. Ben 2 yapıyorum her zaman. Çok siyah yaparsanız kötü görünüyor. Daha sonrasında gördüğünüz gibi MTA'nın yazı fontu şeklinde geliyor. Bunu dediğim gibi istediğiniz yere koyarsınız, istediğiniz yere sürükleyip şu araçla yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bir de sesleri çok büyük tutmamaya çalışın. Çünkü forma bazen sığmıyor. Alttan şöyle sürüklemek zorunda kalıyor insanlar. Bu benim tercihim tabii. Şöyle kırptığımız zaman daha güzel olacaktır. Yani arkadaşlar F12'ye basıp aldığınız SS ile şöyle 2 dakikada uğraştığınız SS 1 olmuyor maalesef. Bu daha hoş geliyor göze. Ben bunu gördüğüm için forumda birlik tanıtımlarında çekme gereği duydum. Umarım anlatabilmişimdir.